Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olup çabucak biten lastikli bir, bakın, lastikli bir saç bandı veya bandana yapımından bahsedeceğim. Lastikleri de örerken kullanacağımız için sonradan dikmeyle uğraşmayacağız. Kız çocuklarıma, bebeklere takılacak çok şık bir bandana olacak. Yarım saatte biten bir çalışma bu. Gerçekten de çok kısa bir sürede bitiyor. Umarım beğenirsiniz. Ben keyif alarak yaptım. Sizler de yapmak isterseniz keyifli seyirler ve keyifli örmeler. Evet arkadaşlar, ben saç bandı yapımında orta kalınlıkta bu şekilde koton bir ip kullandım. Kalın olması saç bantında daha tok durmasını ve şık durmasını sağlayacak. İpime uygun 3,5 milimetre tığım var. Makasım, iğnem, bir de saç bantımızın arkasına geçirilecek bir saç lastiği kullanacağız. Malzemelerimiz bu kadar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, lastiğimize başlayacağız. Şimdi bir tane zincir çektim ve ipimi sabitledim. Şimdi buradaki lastiğimizin üzerine bunu geçirerek başlıyorum. Bakın, lastiği alttan aldım ve lastiğin altından alıp bir tane ilmek aldıktan sonra iki tane ipimi, ilmekteki iki tane ipimi çektim. Tığımdaki, pardon. Bakın, sabitledim. Şimdi şu ipimi bu tarafa alacağım. Ördüğüm çalışmaları da bunun içerisinde gizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirden sonra tığımı doladım. Lastiğimin altından batıyorum ve burada ikili trabzan yapacağım. Evet, bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere tekrar lastiğin alttan geçirip bir tane daha aldım. İkili trabzanımı yapıyorum. İkili trabzanımda tığımla ipimi dolayıp o ipleri iki defa da çıkarmak. Evet, bir defa aldım. Bir defa daha çıkarttım. Evet, şimdi yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar 1, 2 zincir çektim. 2 zincir çektikten sonra tığımı tekrar doluyorum. İpimi tekrar alttan yürütüyorum ve lastiğin alt tarafından geçirdim. Bakın, lastiğin arka tarafından tığımı doladım, aldım ve ikili trabzanımıza yine devam ediyorum. Zincirden sonra. Şimdi buraya bir tane daha ikili trabzan.
1, 2 defa da çekiyorum. Tığımdan 2 defa da kurtarmaya ikili trabzan diyorum tığımı doladıktan sonra. Evet, bir tane daha yapıyorum. 1, 2. Evet arkadaşlar, şimdi burada 3 tane trabzan yaptık. 3 tane ikili trabzan yaptık. Burada 2 tane yaptık ya. Neden? Çünkü ilk başlangıçta 1, 2, 3 tane zincir çektiğimiz için. Burayı da trabzan yerine sayacağız. Bir üst sıraya geçiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra çevirdim. Bakın hemen şu şekilde çevirdim. Ve tığımı doladım. Alt tarafta örmüş olduğum 2 tane zincirin olduğu yuvaya, zincirlerin üzerine değil, içine değil, hemen içindeki boşluğa, bakın buradaki boşluğa batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Birincisini yaptım. İkincisini yapıyorum. Tığımı doluyorum bakın arkadaşlar. Üçüncüsünü ikili trabzanımızı yapıyorum. Şimdi 1, 2. 2 zincirimiz altta olduğu gibi aynı şekilde örnek zaten tamamen kendisini tekrarlayacak. Çok kolay, rahatlıkla yapabileceksiniz. Tığımı doladım. Aynı yuvaya batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum şimdi. Evet. Yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar aşağıyla birleştirme yok. Burası böyle kaldı. Şimdi ben 1, 2 ve 3. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Dönüş yaptım ve yuvaya batıyorum. Burayı da gösteriyorum arkadaşlar ve bundan sonrası tamamen birbirini tekrar eden örgü. Tamamen ikincisini yaptım. Üçüncüsünü yaptım. Her seferinde çeviriyorum ve aradaki zincir çektiğim boşluğa batıyorum arkadaşlar. Sadece bu kadar motifimiz. Ve ben dilediğim uzunluğa gelene kadar örmek istiyorum. Şimdi motif sayısını vermek istemiyorum. Herkes kafa ölçüsüne göre yapabilirse daha uygun bir ölçüye kavuşuruz. Evet, motifimiz bu şekilde tekrarlıyor arkadaşlar. 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan. Yani ikili trabzanımızı aynı yuvaya batıyoruz. 3 zincirimizi alıp çeviriyoruz. Yeterli uzunluğa gelene kadar örüyorum arkadaşlar. Birleştirmeyi gösterelim. Orada görüşelim. Belli bir uzunluğa kadar ördüm. Şimdi ben bu lastikle birleştirme yapacağım. Son sıramı lastikle birlikte yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi buradaki lastiğimizin üzerine bakın bu şekilde eşit tutalım. Yönlerimiz karışmasın. Şu şekilde yapmayalım. Çevrilmesin. Lastiğimin altından ilmek alıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde Hemen ilmeğimi iki tane ilmek olan tığımdan ipimi geçiriyorum. Evet, burayı kapadım. Şimdi doladım ipimi ve buradaki altta çektiğimiz zincire iki tane zincirlik olan yuvaya batıyorum arkadaşlar. Evet, burada bir ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi lastiğime tekrar ilmek aldım arkadan ve tığımdaki iki tane ilmeği çekerek burayı kapatıyorum. Evet, buraya geçti. Şimdi tığımı doladım. Tekrar yuvaya batıyorum ve ikili trabzanımızın ikincisini yapıyorum. Evet, ikincisini yapıyorum. Şimdi tekrar batıyorum arkadaşlar. Battım ve sık iğnemi yapıyorum. Tığımı tekrar doladım. Üçüncüyü yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar tığımı lastiğimin arkasından geçiriyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi önceki altta yaptığımız çalışma gibi iki tane arada zincir çekiyorum ve zincirimden sonra buraya batıyorum. Evet, dilerseniz arkadaşlar sizler ipi tığ yardımıyla içerisine girdirebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde iğne yardım alarak iğneden bu şekilde arkada yürütüp ipimi gizleyeceğim arkadaşlar. Evet, iplerimi kaybettim içerisinde arkadaşlar. Bakın çok rahat bir şekilde kullanımı oldu. Şimdi papatya yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir papatyamızın yapımına geldi sıra. Şimdi ipimi bu şekilde doladım parmağıma. Şurayı tuttum. Bakın. Tığımı geçirdim. Arkadan bir tane ilmek aldım ve burayı sık iğne ile kapattım. Evet, şimdi burayı saymadan arkadaşlar 1, Zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra tığımı doladım. Tığımı doluyorum ve bunun içerisine, buradaki halkanın içerisine battım ve hepsini bir çektim. Tığımı doladım. Yani tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar burada. Tekli trabzan, tığımı doluyorum. Tığımı alttan aldım, ilmek aldım ve hepsini bir çekiyorum. Tığ doluyorum. Hepsini bir çekiyorum. Tığı doladım. İlmek aldım. Hepsini bir çektim. 1, 2, 3, 4. Tığı doladım. Alttan aldım ve hepsini bir çektim. Yarım trabzanlarımı ya tekli trabzanlarımı bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım ve halkamı kapattım arkadaşlar. Şimdi şu halkanın ilk yaptığım trabzanın üstündeki zincire battım ve burayı bir tane ilmek kaydırarak burayı kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyorum. Bu iç zincirimi arkadaşlar şimdi tığımı doluyorum. Az önce battığım yuvaya batıyorum ve bir tane doladım. İpimi bu şekilde gergin tutacağım. Açıyorum bu şekilde, uzun bir şekilde ve burayı elimle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu dilerseniz ipinizin kalınlığına veya inceliğine göre 8 değil 10 batar veya 6 batarsınız, değişebilir. Tığımı doladım ve içerisinden geçiriyorum. Bakın zincirimin tığ ilmeği var. Şimdi doladığım ip ve burayı tığımı doladıktan sonra kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Aynı yuvaya içerisine batıyorum. Bir tane ilmek kaydırdım. Bu şekilde yaptım. Hemen yan tarafa. Yan taraftakini de gösteriyorum. Diğerleri de hep aynı şekilde arkadaşlar. 1, 6 tane yaprak olacak bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar puflarımızı bu şekilde 6 tane olacak şekilde yapalım. Sona geldiğimizde kapatmayı göstereceğim. Evet, papatyanın göbeğini yapmadaki yöntemde bunun üstünden yapmıştım daha öncekinde. Şimdi bu şekilde yapmak isteyen o videoma bakabilir. Şimdi ben ayrı yapıp üstüne dikeceğim arkadaşlar. Bir zincir, başlangıç zinciri, ipimi tığıma doladım. Bakın kısa olan tarafı şunun uzunun ipi üstünden geçirdim ve burayı tutup içerisinden bir ilmek yardımı alıp burayı kapatıyorum. Bu başlangıç zincirimiz olduğu için bunu saymayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Dördüncünün içerisine batıyorum arkadaşlar. Bakın ipimi de uzun tutacağım. 1. Bir defada yaptım. Şimdi Evet, şuradaki ipimizi kestiğimizde biraz uzun keselim arkadaşlar. İğnemizi taktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradaki 7.'nin üzerine, yani göz kararı yapıyoruz tabii ki de. Ben bu şekilde yana durmasını isteyen ön tarafa ortaya da getirebilir. Şöyle yana doğru getirdim. Arkaya aldım. Evet arkadaşlar, saç bantının yapımını tamamladım. Dediğim gibi çok kısa sürede biten bir çalışma oldu. Bir gün içerisinde elinizde birden fazla saç bantları yapabilir. Sevdiklerinize de güzel hediyeler verebilirsiniz. Yaz döneminde bunu rengarenk yapıp kombinleyebilirsiniz kıyafetlerle. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.